Merhaba sevgili çocuklar. Biz bu dersimizde tartma konusunu işleyeceğiz. Tartma konusunda bu derste ne öğreneceğiz? Şunu, birincisi kütlelerini ve varlıkların kütlelerini kilogram ve gram cinsinden ifade etmeyi öğreneceğiz. İkincisi ise varlıkların kütlelerini tahmin edeceğiz. Şimdi haydi başlayalım. Markete, pazara gittiğinizde ne görüyorsunuz? Soğan, patates, işte havuç, biber. Bunların kütlelerini neyle ölçüyorsunuz? Yani işte anneniz babanız ne diyor? Bir kilo patlıcan, bir kilo soğan, bir, iki kilo patates diyor değil mi? Bir de bunun yanında bunları kilogramla ölçüyoruz. Bir de bunun yanında küçük ambalajlı şeyler, yani kilogramdan daha küçük ürünler var. Nedir bunlar? Kimyon, karabiber, işte tuz, susam, işte ne bileyim çörek otu falan. Değil mi? Bunlar küçük ambalaj. Bunları da gramlarla ölçüyoruz çocuklar. Nesnelerin kütlesi vardır. Ve biz bu kütleyi, kütlenin ana birimi nedir? Kilogramdır. Büyük olan, kütlesi fazla olanları kilogramla ifade ediyoruz. Kütlesi küçük olanları da gramla ifade ediyoruz. bir kilogramdan az ise gramı kullanıyoruz. Peki tartmak için hangi araçları kullanıyoruz arkadaşlar? Tartmak için kullandığımız araçlar eşit kollu terazi, baskül, kantar ve elektronik tartma cihazları. Değil mi? Şimdi eşit kollu teraziyi ben size göstereyim hemen şurada. Heh, şurada bakın kitabımızda var. Zaten bugün işledik konumuzu. Bu eşit kollu terazinin bu kefesine <clears throat> ürünümüzü koyuyoruz. Burada patates konmuş değil mi? Buraya da bunu dengede, bu iki kol dengede olacak şekilde buraya da gram ya da kilogram koyuyoruz. Evet, buraya koyduğumuz miktar dengede olduğunda duruyoruz. İşte bu ürünün kütlesi artık buraya koyduğumuz kütle birimleriyle toplayarak bulacağız. Burada kaç yazıyorsa. Bakalım burada ne yazıyor? iki kilo ve bir kilo yazıyor. O zaman burası nedir? üç kilo. üç kilo patatestir. Zaten bunu dersimizde işledik. Bizim amacımız ne? Bizim amacımız dersimizde, online eğitimimizde gözümüzden kaçanları video eğitiminde yakalamak. Anlaştık. Evet çocuklar, diyelim ki şimdi karşılaştırmaya geçelim. Bir tane yapıştırıcı aldım. Markasını göstermiyorum, sakladım. Bu bir yapıştırıcı. Çok hafif değil mi? Bakın elimde tutabiliyorum. Bu nedir? Ansiklopedi diyelim burada. Kocaman bir kitap. Evet, bununla bunun kütlesini tahmin edebiliriz değil mi? Bunun kütlesi yaklaşık iki kilogram. Bunun kütlesi on gram, yirmi gram bir şey. Hangisi daha ağır? Kilogram olan zaten ağırdır. Bir de zaten Görüntüde de belli değil mi çocuklar? Şöyle koyduk bunu da. Şimdi ben size bir de kilogramla ilgili son bölümü anlatacağım. Ondan sonra da güzel bir soru hazırladım. Onu soracağım. Onun cevabını da alta yorumlara istiyorum çocuklar. Şimdi söyleyin bakalım. bir kilogram eşittir bin gram değil mi? Biz bunu biliyoruz. bir kilogram eşittir bin gram. bin gram içinde iki tane beş yüz gram var çocuklar. Bu beş yüz grama biz yarım kilo diyoruz. Eğer bize yarım kilo pirinç al denilirse annemize babamız tarafından, demek biz bakkala markete gidiyoruz. Yarım kilo bakıyoruz. Ha beş yüz gram yazan yarım kilodur diyoruz. Değil mi? Peki beş yüz gramın içerisinde iki tane iki yüz elli gram var. iki tane iki yüz elli gram var. E, yedi yüz elli gram eşittir ne desem, nedir desem yedi yüz elli grama? Öğretmenim derseniz yedi yüz elli gram içinde bir tane beş yüz gram var, bir tane de iki yüz elli gram var dersiniz değil mi? Evet, başka bir deyişle beş yüz gram, yedi yüz elli gramın içinde üç tane iki yüz elli gram var da diyebilirsiniz. Değil mi arkadaşlar? iki yüz elli gramda da yine bir tane yüz gram var, bir tane daha yüz gram var. Etti mi sana iki yüz gram? E bir de küçük elli gram var değil mi? O da etti iki yüz elli gram. Şimdi geldik sorumuza. Bakalım sorumuz ne? Aşağıdaki varlıkları inceliyoruz. Evet, varlıklara bakıyoruz. Ne var? Köpek var, işte yüzük var, kolye var, muz var, soğan var, kaz var. Bir sürü resim koydum. Bu resimlerden hangilerinin kütleleri gramla, hangilerininki kilogramla ölçülür? Buyurun yorumlara. Soru sizde. Görüşürüz.